Çağımızın insanı hızlı yaşıyor. Hep bir yerlere yetişme telaşında. Kalabalıklar içinde yalnız, ekranlar arasında kayıp, gönüller uzak. İşte böyle bir zamanda Yunus Emre yaşasaydı, sesi belki gür çıkmazdı ama sözü. Çünkü onun dili sadeydi ama gönlü derindi. Hikmeti kelimelerle değil, yürekle anlatırdı. Bugünün insanı için Yunus Emre bir nefes olurdu. Bir durak, bir durulma noktası. Bize önce sevgiyi hatırlatırdı. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz, derdi. Bugünün insanı, özellikle sosyal medya çağında öfkeyi çok kolay büyütüyor. Yunus, bu çağda olsaydı ekranların ardında saklanan nefrete karşı, kendini bilmeyene ilim fayda vermez derdi. Bugün nice insan üniversiteler bitiriyor. Yunus, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir, diye başlayıp, gösterişin ve tüketimin içindekilere suskun ama derin bir uyarı gönderirdi. Alışveriş bağımlılığı, marka tutkusu, geçiciliği anlatırdı. Sahip olduğun şeylere değil, inancın özünü unutanlara tok bir ayna tutardı. Yunus'a göre, ibadet samimiyetti. Kalbin temiz değilse, gençlere umut verirdi. Bugünün gençleri, belirsizliklerin içinde yön arıyor. Yunus Emre, bu çağda gençlerin omzuna elini koyup, doğaya, hayvana, insana sevgiyle yaklaşmayı salık verirdi. Yaratılanı severim, yaratandan ötürü, diyerek, kalabalıklar içinde unutulmuş bir erdemi hatırlatırdı, tevazu. Bugün herkes görünmek istiyor. Son olarak bize şunu söylerdi, bu dünya bir konuk evidir. Yunus Emre bugün yaşasaydı, belki bir sosyal medya hesabı olmazdı. Ama bir sokak lambasının altında.